Yeni modeller var, yeni modeller var, yeni modeller var. Set çal 250, set çal 250.
Sezonu açtık, bot mevsimi açıldı. Artık bundan sonra bot satar. Bizde fiyatları 950 lira, 850 lira.
Mağazada iki ürün, pazarda tam takım. Kışlık alışverişinde rota pazara çevrildi.
Burası çok uygun. Çok çok uygun. Kalitesi çok iyi. Çok güzel.
Çocuklara bakıyorum.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar gayet iyi yani mağazalara göre. Çeşit çok, istediğimi buluyorum. Yani eve dair, giyime dair, her şeye dair her şeyi buluyorum yani pazarda.
Havalar soğudu, kış kapıya dayandı. Vatandaşınsa kışlık alışveriş telaşı başladı.
Biz Osmaniye'den geliyoruz. Alışverişimizi genelde Bakırköy pazarından yapıyoruz biz. Vallahi bir aile boyu giyiniyor.
<laughs> Biz İzmit'ten İstanbul'a geldik Bakırköy'e.
Bu pazar için mi?
Aynen. Valla uygun ne bulursak alacağız. <laughs> Hoşumuza ne giderse.
Mağazalardaki fiyatlar cep yakınca pazarlar AVM'ye döndü.
10 numara diyorum. Bizim pazarımız çok uygun. Yani bunu bugün mağazadan almaya kalksan 1000 liradan aşağı alamazsın. Abartmıyorum.
Kazağı 250 liradan, pantolonu 350 liradan, montu 1000 liradan, botuysa 850 liradan başlayan fiyatlarla alabiliyor. Yani kişi başı bir kişi baştan aşağı 2400 lira ödeyerek giyinebiliyor.
Şu an montlar 1000 lira, kürkler 1000 lira, kaşeler 1000 lira, yelekler 750, çocuk montları 750. Fiyatlar uygun.
1000 lira evet, yani iyi fiyat 1000 lira olarak düşündüğümüzde.
Size de çok yakışmış, çok güzel olmuş.
Kıyafet tezgahlarının önü yoğun olunca esnaf da satışlardan memnun kaldı.
Yeni yeni modellerimiz var. Her hafta sonları yeni modeller oluyor. Yeni kaliteler oluyor. Fiyatlar 250. Mağazada olan fiyatlar 750, 800, 850 o civarlarda gider.
Orada da aynı ürün, burada da aynı ürün. Ama orada masraflar biraz fazla olduğu için, burada biraz daha masraflar az olduğu için uygun oluyor ayakkabılar. Dediğim gibi bu ayakkabı mağazada 1300-1400 liraysa burada 850 lira.